Bağımsızlık benim karakterimdir diyen Gazi Mustafa Kemal'in yolundan giden bağımsız Türkiye'li kardeşlerim, Profesör Doktor Haydar Baş'ın şahsında yeniden kainat devletini kuracak olan bağımsız Türkiye'li kardeşlerim, annelerim, teyzelerim, bizlerin görüyorsunuz sizlerin buraya gelmesi rahmeti getirdi, yağmuru getirdi. Bağımsız Türkiye'nin ayak sesleri bile bu ülkeye rahmeti getiriyor, bereketi getiriyor. Başbakan, Başbakan mağdur edebiyatı yapıyor. Başbakan mağduru oynuyor. Sormak lazım ona. Son on iki yıldan beri paralel yapı dediğin, Hoca Efendi dediğin insanla beraber sen bu yola çıkmadın mı? Besmeleyle kiliseleri açmadın mı? Domuz etini serbest bırakmadın mı? Kaynakları satmadın mı? Madenlerimizi satmadın mı? Bu ülkeyi bu hale sen bu vaiz efendiyle beraber getirmedin mi? El ele verdiniz. Bu ülkenin bütün kaynaklarını, kurumlarını, değerlerini darmadağın ettiniz. Aziz kardeşlerim, bizim bugün borcumuz artmadı mı? Ülkenin borcu katlanarak sekiz yüz milyar dolara dayanmadı mı? Bizim borcumuz arttı, onların ayakkabı kutuları arttı. Bu ülkenin borcu arttı, onların servetleri arttı. Devletle milleti, askerle sivili, bütün değerleri karşı karşıya getirdiler. Darmadağın ettiler. Ekranları başında bizi izleyen aziz milletim, görmüyor musunuz? Ülke dağılıyor, ülke gidiyor, kaynaklarımız gitti. Yeniden bunu ayağa dikmemiz lazım. Bunu yapacak tek insan var. Profesör Doktor Haydar Baş'ın çıkışında, Profesör Doktor Haydar Baş'ın dışında bu milletin ikinci bir çözümü yoktur diyorum.